Arkadaşlar birlikte Minecraft oynuyoruz. Şu an karşımda bir e, gece mi gündüz mü Fa- farkında ha geceymiş. Tamam. Farkında olan nılan bir e, yer var. Şimdi benim burada crafting table'ım nerede? Şuradan iki tane tahtadan, bir tane yani dokuz tane taştan bir tane taş kazma yapalım. Çubuklarımız bitti. Sandık yapmamız lazım. Yeter değil mi hocam? Yok, yeterdir yeter. Arkadaşlar bakmayın ona. Heh, tamam arkadaşlar. Ee, yaptık onu da. Arkadaşlar bunu da yaptık. Sandığımızı yaptık. Şunu alalım şuradan. Şuraya koyalım arkadaşlar. İçine şunları şöyle direkt yerleştirelim. Arkadaşlar yerleştirdim. Şimdi şu an çok şey ya, karanlık. Bir de evimi büyütme sorunu var. Bir tane tahtacığımız var. Ne yapabilirim? Buna Allah aşkına bir şey müdahale eder misiniz? Allah aşkına bununla ne yapabilirim? Alalım bakalım. Ne yapabilirmişim? Şuradan kıralım bir parça. Ben arkadaşlar böyle pencere yaptım. İki oldu. Ama aynı odun değil işte. Çünkü ben bunları çünkü ben bunları arkadaşlar ne oldu? Heh. Çünkü ben bunları yani ben bu evi şey yaptım. Ee, farklı odunlarla yaptım. Ee, dediğime bakmayın.
De. De. Tuzak var la burada. Niye? Değilmiş, birden tuzak sandım. Arkadaşlar işte öyle şeyimiz var. Yanlış yaptım. Arkadaşlar şöyle koydum. Gittim. Böyle baktım. Derere, derere, derere. Neyse arkadaşlar. Şimdi şurayı kırarsın. Tamam. Şurayı topraktan yaparsam. Şurada aa, şu olmaz. Tahta olmaz ya. Arkadaşlar kötü oldu. Şimdi dışarı çıkıp birazcık odun toplamak isterdim ama olmuyor işte. Hayalim gerçekleşmiyor. Creeper görmememiz lazım. Arkadaşlar toprağın üzerinde duruyorum duruyorum. Ne oluyor buralarda? Neyse. Arkadaşlar güle güle. Goodbye yani güle güle.